Mutfağıma ve kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. İzleyen herkese selamlarımı gönderiyorum. Bugün sizlere Ramazan'ın vazgeçilmezi Ramazan pidesi tarifim var. Bu tariften sonra umarım siz de kesinlikle evlerinizde yapacaksınız. Dışarıdan almak zorunda kalmayacaksınız. Malzemesi ise 4 su bardağı dolusu un, 2 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 instant maya. Sadece bunlar hamuru için. Geriye kalan bir yumurta sarısı üzerine akını da yine ben değerlendirmek için hamurun içerisine ekleyeceğim. Yine üzeri için susam veya çörek otu, elimizde ne varsa bunları kullanıyoruz. Yoğurma kabına önce unu ekliyorum. Mayayı ve şekeri, tuzu, yumurta akını, son olarak da suyu. Önce malzemelerin karışması için düşük ayarda yoğuruyorum. Tüm malzemeler karıştıktan sonra mutfak robotunun hızını artırıyorum. Hamur güzelce yoğruldu, toparlandı. Ancak özleşmesi adına tahminen bir 3-4 dakika daha yoğurmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hamur yoğruldu, toparlandı. Biraz da cıvık bir kıvamda, çok katı değil. Hamur yumuşak kıvamlı ancak elime yapışmıyor. Gördüğünüz gibi kulak memesinden daha yumuşak. Şimdi de mayalanma süresi. Güzelce üzerini kapatıp ılık bir yere alıyorum ve mayalanmasını bekliyorum. 45 dakika sonunda hamur güzelce mayalandı. Şimdi hamuru masaya alıp iki parçaya ayıracağım. Gayet yumuşak bir kıvamda olan hamuru şimdi iki parçaya ayırıyorum. Ben pişirme kağıdının üzerine koyacağım. O şekilde ayırıyorum ikiye. Şimdi hafif elimle yaydım. Diğerini de yaydım. Sırada tepsi mayası var. Bunun için de ikiye böldüğüm hamurların üzerine kapatıp tepsi mayası için mayalanmasını bekliyorum. Bir 20 dakika kadar da bu şekilde bekleyeceğiz. Hamurlar 20 dakika mayalandı. Şimdi üzerlerini açıyorum.
Yumurta sarısı ayırmıştım. Şimdi onun yarısını birinci hamura, diğer yarısını da ikinci hamurun üzerine sürüyorum. Yumurtayı hamurun her tarafına yayıyorum. Önce kenarlarını çukur haline getiriyorum. Daha sonra da tırnak şekli veriyorum. Belirgin olması için tekrar üzerinden geçiyorum. Pişirme kağıdı ile beraber hamuru güzelce ekmeği tepsinin içerisine alıyorum. Üzerine biraz susam, biraz da çörek otu ekliyorum. İlk tepsi pişmeye gitmeye hazır. Şimdi 220 derece ısıttığım fırına gönderiyorum. Her iki pide de güzelce kızardı, pişti. Toplamda ilk pide 20 dakikada, ikinci pide ise 15 dakikada pişti. Hamurun yumuşaklığını gösteriyorum size. Çok güzel, pofuduk, yumuşacık oldu. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Hala çok sıcak ama size göstermek istedik. İç dokusu çok güzel oldu, yumuşacık, mis gibi. Evet arkadaşlar, Ramazan pidesiyle yeni bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.